Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle Assassin's Creed Brotherhood'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde Lair of Romulus'u çok hızlı söyledim biliyorum, o yüzden bir nefes almam gerekti. Aşağıdaki o piramit gibi olan Lair of Romulus'u halletmiştik. Şimdi burada ben size şey göstermek istiyorum. Bir Assassin'i göreve yollayalım. Daha sonrasında ha, bu arada tabii yenileri de geldi. Bunlar zaten full oldu. Bakın seviye dokuz bir tane var. Çok az kaldı. Yani kaç X P kalmış onun için? seksen dört X P kalmış. seksen dört X P sonra bu olacak. üç tane daha yeni yenileri geldi. Ben bunları kasarım zaten video dışında falan. Dur. Şimdi öncelikle şunu bir halledelim. Sonra dibimizdeki şeyi alacağız. Ee, ne derler? Borgia Tower'ı alacağız. Sonrasında bir göreve bakalım. Uy. İyi değil mi ya? Bunu mesela yollasam zaten tek başına bu gidiyor. Şu diğerlerinde X P kassın. Ha. Aynen. Diğerlerinde X P kassın. Mis gibi. Tamam. Şimdi şunu da aldıktan sonra zaten yeni bir assassin daha alabileceğiz. Yani şey ekibimize katabileceğiz. Bu yüzden bu da çok önemli. Burası çok önemli. Ha, burayı da alalım artık, kalmasın ya. Çok çok artık uzun zaman oldu. Biraz zor evet ama assassinleri çağırarak ben bunları yap bunları yaparım ya. Şimdi burada askerler var. Bekle. Buradan buraya zıpla. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan buraya. Şimdi şu ağır abiler dolaşıyor falan. Şimdi bizim işte yer altına inmemiz lazım. İniş nereden? Onu hatırlamaya çalışıyorum. Görmedin, görmedin. Görme, görme, gör. <gasps> Siz de görmeyin ama. Bir dakika dur. Buradan bir yerden bir yer altına iniş vardı. Buradan mı? Tamam, yeri bulduk. Şöyle ki. Assassinlerim şunları halledin. Çok iyisiniz. Tamam. Ha, orada da chest varmış. Neyse onu da alırız daha sonra. Sen nasıl spawn oldun ya? Tamam, ben seni kendim hallederim. Bu arada bütün kapı geliştirmeleri aldım. Yani yaptım.
Dur bakayım. Oradaki asker askerler değil mi var orada? Askerler var orada. Tamam reis bir dur ya. Bak şöyle bir şey yapsam ben buna. Görmüyorsun, görmüyorsun. Bak adam içeride yani. O kadar şey ki. Sıkıntı ki. Galiba ben yanlış yerden girdim ama sıkıntı yok. Speta. Şimdi koş. Tamam oldu. Bu zordu. Bu zordu.
Be a better way. Please stop.
Siz bir ölün lan. Bu zordu. Bu, bu gerçekten zor. Yani. Baksana herif. Yani burada aslında benim buradan girmem lazım. Çünkü herif direkt burada olduğu için. Sen de öl lan. Şimdi buradaki Borgia Tower'ı bir yakalım. Oh. Buradan yukarı çıkmamız lazım. Bakalım burada asker var mı? Var. Tam istediği kadar olsun. Selamünaleyküm. Hop. Ölün bakayım siz. Çok iyi. Buranın yukarı çıkışı nerede? Allah'ım. Ha buradan. Kolay gelsin. Reisler. Dur. Nereden? Buradan gidelim mi? Aynen buradan. Yani bu kadar basit aslında. Şimdi Borgia Tower şurada. Tamam. Bunları bir halletsenize ya. Tamam. Siz zahmet onları bir hallediverin. Beni uğraştırmayın. Assassinleri. Ben size o kadar bak boşuna kasmadım hadi. Bu arada burada şey var. Aynen. Ee, dur nerede o işaret? Yakaladın. Truth var. Subject on altı ile alakalı. Bilmiyorum biliyor musunuz o konuyu ama. Heh. Böyle bir sembol var. O sembolleri yaptıkça sana Subject on altı bir şey söylüyor. İşte bak hani dikkat et şöyle böyle diye söylüyor.
Yakalanı çok güzel. Biraz çünkü dolanacağız etrafında. Ee, buradan da değil. Hadi be, çık şuraya be. Tamam, bir dakika, şuradan bir çıkabilir miyim tekrar? Yukarı çıkabilir miyim? Teşekkürler. Ne yapıyor oraya? Ha. Güzel. Buradan çıkacağız ki evet. Ben niye uğraştım oradan çıkmaya? Bunu ya heh, yakalar evet. Bu arada yeni bir şey keşfettim. Bu kuleyi direkt yakma emrini verdiniz yani yak, yak dediğinde kuleyi. Direkt zaten otomatik şey yapıyor. Ee, senkronize yapıyor, bak göstereyim. Ve sonuncu kulede tamam. Biraz yüksek mi sesi yoksa bana mı öyle geliyor? Bir dakika bakayım. Yüksekse bu arada söyleyin oyunun sesi falan. Bana biraz yüksek geliyor olabilir ha. Tamam. Burası tamam. Buradaki şeyleri de alacağız. Dükkanları. Hemen onları da alalım. Burada bir şey var. Ee, buradakini yapacağız. Şuralarda falan bir iki tane daha kalmış. Bunları da alacağız. Sonra bitecek zaten. Hatta burayı da alıyorum lan. Burayı da alıyorum lan. Burayı da aldık bitti lan. Para zaten var. Yürü abi. Hah. Aldım gitti burayı da, hadi bakalım. yirmi bir buçuk. Olsun. Alalım buraya bakılsın. Her yirmi dakikada bir on beş K artıyor. Tamam. Bu arada şurada bayrak gördüm ama neredeydi o bayrak? Burada bir yerde ben bir bayrak gördüm ama. Ha şurada. Doğru görmüşüm. Atla oğlum karşıya. Buradan da buraya. Çok iyisin.
Allah! Birazcık canımız gitti ama o kadar olacak. Tohtur beni iyileştirsene.
Come, come. Are you suffering the infirmity?
Evet evet evet.
I've done what I could, but perhaps you should avoid the deeds that brought you here.
Hemen şuradaki şeyi alalım. Böylece stable, yani ahırlar full olacak. dokuza dokuz. Diğerlerini de açalım. Sonra göreve gidelim. Bak şu, ha bak dediğim at geldi, gördün mü? Kırmızılı. Kırmızı zırhlı at. dokuza dokuz eğer yaparsanız bu at sizin oluyor. Yani bu at bütün şeylerde, stable'larda erişilebilir hale geliyor. Şunu da yapalım. Nerede buradaki şey? Bu at güzel ya, bu at, bu at. Bu da zaten sonuncuydu. Şeylerin, su kanallarının sonuncusuydu. Dibimizdeki gidelim, Assassin'i de kurtaralım. Yani yeni recruit.
Ottimo lavoro, no? Grazie, monsieur.
Grazie monsieur.
If we don't hear an answer, break it.
Selamünaleyküm. Ay.
Get him, ragazzi!
Get him ragazzi. Al ragazzi al. Heh. Gel bakalım. Yiğido. Katıl bize.
The liberation of Roma has begun.
Roma'nın özgürleştirilmesi başladı.
Grazie. Mille grazie, amico. You fight well, and for the right reasons, it seems. Could you use another blade by your side?
Tabii ki her zaman. Tamam. Assassin şeylerimizi de böylece fullemiş olduk. Şimdi oğlum at nereye kayboldun ya? At. Ama güzel, harbiden güzel gözüküyor ha. Bu atta. Şimdi şu diğer yerleri de açayım hemen. Ondan sonra gideceğiz. Çünkü bir nevi fullemek için yani. Bunları da alabiliyoruz ama bunları almaya paramız yeter mi ki? Şimdi falan. Bunu da açalım. Tüneli de açalım. Andiamo.
Hey, hey!
Aspetta, aspetta. Nerede şu tünel ya? Ha şurada.
Aç abi. Sonuncu tüneli de açmış olduk. Güzel. Ben ilk en baştan beri oynarken aslında pek dikkat etmiyordum bu yerleri açmaya ama hem size getirisi çok fazla oluyor. Hem de bir hani şehri full olarak ya Allah için at dön ya dön ya. Nerede? Şunlar mı kaldı bir tek? Aynen bir tek şunlar var. Açılacak. Taylor. Bekle burada. Sonuncusunu açmış olduk. Hem silahları falan zırhları ve alacağınız her şeyi daha indirimli alıyorsunuz. Hem de dediğim gibi dakika başına yani yirmi dakikada bir size daha fazla gelir getiriyor bunları açmak.
For your complexion, righty.
Sadece bunlar da değil. Bütün her yeri alacağız zaten de Roma'da. Paramız yettikçe. Ama tabii önce zırhımızı fullleyelim. Aşağı gittiğimizde zaten orada mutlaka şey vardır. Hem banka hem şey. kırk dört bin de bankadan alacağımız var.
Good people, come place your order with me.
Ha, bunu fullledik.
Whether you need frescoes, statues, portraits, devotional works, or something else.
Gel bakayım buraya. At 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 at. Hop.
I would give much to fight with
Bir dakika şu şeyi kaldırayım işareti. on beş dakika çok da olmuş bile ama olsun. Ee, bakayım yer kaldı mı açacak ya? Yani şu mekanlardan bahsetmiyorum, bunlar dışında. Galiba yok. Güzel. Aynen. Şimdi Leonardo'nun savaş makinelerini de yapacağız bu arada ama şu an değil.
Family wishes it to be known a great tourney will be held this Saturday.
Onları da yapacağız yani. Şunu da söyleyeyim bu arada. Ben şimdi çift bıçak değil mi mesela? Ee, iki tane şey Hidden Blade var. İki tane Hidden Blade olması Leonardo'nun o hani kaybolduğu görevleri yapmamızı daha da kolaylaştırıyor. Ben tekiyle yapmıştım ya mesela en başında bu serinin. Eğer iki bıçak olarak yapsaydım daha kolay olacaktı işim. Çünkü bazı görevlerde harbiden ikisi birden kullanmak gerektiriyor. Bunu da size söylemiş olayım. Şimdi banka var, şey var, tamam güzel, hepsi burada. Şimdi bu şeyde zaten
Invero, it is almost criminal.
ee, Withdraw.
Pass by without looking at my fantastic ware.
Pablo gel buraya.
My talent is fair, your purses you'll spare.
Zırhımızı falan geçti. Allah dur. Şimdi re-, dur, repair armor. Ha. Hangisi daha iyi? Rondelle mi yoksa şey mi? Tabii ki plate ya. Aslında şunları da alabilsem çok güzel olacak. Neyse plate'leri alalım. Güzel. Şimdi yeni silah. Schiavona. Schiavona, Schiavona güzel. Bende bu var şu anda. Bunlar mı ağır silah ya? Yani ağır silahları pek istemiyorum. Aslında bu iyi. Yani speed ve deflected şey full. Damage'i düşük ama olsun. Bunun da damage'i bayağı iyi. Speed ve deflect'i kötü. Neyse bunu alalım ya. Bir koydum otursun yani.
Do come again.
Dur. Bir daha bir şey yapalım. Tamam artık bir kes hareket de seninle bir konuşacağım. Small weapons. Bende stiletto vardı. Bu var. Butcher knife. Bu da güzel. Ama bu da iyi. Notched Cinqueta. Deflect kötü. Gel zaten deflect yapamazsın. Aldım gitti ya.
Ciao, signori. E mention me to your amici.
Tamam. Geri evde daha kırk beş K'mız kaldı yani. Bir mekan falan almak istersek alabiliriz. Ki alacağız da. Artık göreve başlayalım. Bunu bir yapalım. Sonra bölüm bitiririz. Hı. Bu mu görev? Evet görev bu.
Buongiorno, Ezio.
It is time to pay a visit to Lucrezia's lover, Pietro.
I've sent my men out to find him.
Molto bene.
Ezio, if I may,
Molto bene.
What is it?
Ne oldu?
someone warned Rodrigo to stay away from the Castello.
Rodrigo'ya biri Castello'dan uzun uzak durması konusunda uyardı.
Machiavelli? Do you have proof?
Machiavelli mi? Kanıtı var mı?
We must not be split apart by mere suspicion.
Hayır. Sadece öyle şüphelerden, hani şüpheler yüzünden.
The Borgia know the locations of our spies.
Who told them?
Nasıl ya?
Maestro Machiavelli asked about our search for Pietro earlier today.
Haydi.
Ezio?
Hani sırf böyle e, asılsız iddialar da ayrı düşmemeliyiz dedi. Şimdi şey geldi, dedi ki işte e, bizim Borgia şeylerimizi biliyor dedi, yerlerini. E, spy casuslarımızın yerini biliyor. Kim söyledi? Machiavelli sabah Pietro konusundaki gelişmemizi sordu falan demiş dedi. Tamam. Çıkalım dışarı. Aa bir dakika, nasıl ya? Evet başlayalım. Hadi. Yat oğlum aşağı. Ana... <laughs> Arada başkasına kaynadı. Çok iyi. Sen de yat aşağı. Sen de yat aşağı. Bitmiş olması lazım herhalde. Ben buradaki şeyi nasıl almadım ya? At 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 at. Let's go.
I still do not believe Machiavelli has turned traitor.
Hadi.
Then the Castello, and now this.
Allah.
He is behind it all.
Önce de şey e, villanın saldırılması. Sonra Castello atak. Şimdi de bu. Castello'ya yaptığımız saldırının başarısı olmuşsa şimdi de bu. Bunda bütün her şeyin arkasında o var dedi. Bu görev de uzun ya. Olmadı iki parça bile, sıkıntı yok ya. Hadi abi, hadi abi, daha hızlı, daha hızlı. Bak o at daha hızlı gidiyor biliyorsun değil mi? Bas abi, bas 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 bas. Yok illa ki yavaş yavaş koşturacak. Tamam. Çok garip bir hızda sürüyor. Aha. Lan. Yat lan aşağı.
Hı.
What were you able to find out?
Pietro is to be assassinated this evening. Cesare sent his butcher.
Aa, Pietro bu akşam şey yapacakmış. Ee, öldürülecekmiş.
Micheletto, the best killer in Roma. No one escapes him.
Micheletto.
Until tonight. Come on.
Bu geceye kadar. Hadi. Ben de çevirmeye başladım ama olsun. O zaman Micheletto'yu mu öldüreceğiz şimdi? Okey. Öldürelim. Basit iş ya. Abi çok yavaş sürüyorsun ama ya. Yani gerçekten bu kadar kötü sürmeyi nereden öğrendin acaba? Ulan. Arada şey hırsıza geçirdim yanlışlıkla. Allah. Hop. Tamam, bunu zaten boş ver.
Did you uncover information about Pietro?
The man is an actor, and he is performing in a play stanotte.
Aa, bu gece şey varmış. Ee, canlandırması varmış. Devam. Bu arada mekanı da aldım ben. Bunu da söyleyeyim size. Keşke daha hızlı sürsem be La Volpe. Çok yavaş abi. Çok yavaş sürüyor atı ya. Yani bu kadar yavaş sürerek biz... Adam öldü, adam öldü öldü.
We need to think of ways to strike.
Ha gayret, ha gayret, hadi. Bir yere sürüyoruz ama anlamadım nereye sürüyoruz.
Follow my lead. Oh.
Arada arada siviline kaydık. Allah, ne yapıyorsun lan? Heh, bu kadar basit.
What did you find out about Pietro?
He is to be suspended from a cross. Micheletto will come for him with a spear.
Hmm, tamam. Görevi öğrenmiş olduk. Micheletto on, onun için, ya mızrak da onun için gelecekmiş. Tamam. O zaman arkadaşlar sonraki bölümde bu görevi de yapalım. Yani en azından bunu bitirelim. Bak ha, Assassin Ceremony. Size de bunu göstereceğim sonraki bölümde. Şu şeyi yapalım. Görevi yapalım direkt. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoda beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Şu an kamera patates olmuş çünkü gün ışığı gidiyor. Haberiniz olsun. Görüşürüz. Bay bay.